Merhabalar, Cansu ben. Covid-19 virüsünün yayılmasını engellemek ve kendimizi, sevdiklerimizi güvende tutmak için evde kalmalıyız. Herkesin bu bilinçle hareket ettiğine inanıyorum. Ve evde sıkılmamanız için size bir etkinlik tavsiyesiyle geldim. Sulu boya kaktüs yapacağız. Hadi bakalım, fırçalar, boyalar, kalemler hazırsa başlayalım. Merhabalar, bugün sulu boya illüstrasyon çalışması yapacağız. Basit bir çalışma olacak. Yeni başlayanların, daha önce hiç sulu boyayla tanışmamış olanların da rahatlıkla yapabileceği bir çalışmayı deneyeceğiz. Umarım hep birlikte keyif alarak güzel bir çalışma ortaya koyarız. Şimdi malzemelerden biraz bahsedeyim. Sulu boyaya ihtiyacımız var. Profesyonel boyalar da olabilir. Çocuklarımızın okulda kullandığı boyalar olabilir. Sizlerin okul dönemlerinden kalmış evde duran sulu boyalarınız olabilir. Elinizde olan herhangi bir sulu boyayı tercih edebilirsiniz. Bir kaba su koyuyorum. Suya ihtiyacım olacak. İki tane fırçaya ihtiyacım var. Orta kalınlıkta ve biraz daha ince bir fırça detaylar için. Şöyle iki tane fırçam olacak. Çizimimi yapmak için bir kaleme ihtiyacım var. Herhangi bir kurşun kalem kullanabilirsiniz. Bir tane de silgi. Çizimimi biraz hafifletmem gerekebilir. O yüzden bir hamur silgi veya normal silgi de kullanabilirsiniz. Bir de fırçamdaki fazla suyu almak için mutlaka kağıt havlu veya peçete benzeri bir şeye ihtiyacım var. Onun dışında ben sulu boya kağıdı kullanacağım. Ama eğer elinizde yoksa bir sulu boya kağıdı, siz herhangi bir resim kağıdıyla da başlangıç yapabilirsiniz, denemeler yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Sulu boya kağıdı kullanmamın nedeni biraz daha fazla su kullanacağım zaman kağıdın kırışmasını önlemek, daha bana kolaylık sağlamak. Ama siz eğer elinizde sulu boya kağıdınız yoksa herhangi bir resim kağıdıyla boyanızı biraz daha az sulandırarak kullandığınızda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız diye düşünüyorum. Daha sonra da zaten sulu boyayı yaptıkça seveceğiniz için siz de mutlaka daha iyi bir boya, daha iyi bir kağıt, daha iyi bir fırça edinmek isteyeceksiniz. Çünkü insan sulu boya çalıştıkça kendine engel olamıyor. <laughs> Şimdi basit bir çizimle başlayacağım. Basit bir kaktüs çizimi yapacağım. N harfi gibi çiziyorsunuz. Öyle düşünün. Aşağıya doğru N harfi biraz daralıyor. Basit bir kaktüsümüzü çizdik bile. Şurada fazlalığı silelim. Hemen altına yine çok basit bir şekilde, çok detaylandırmadan saksı çizeceğim.
Sulu boyaya yeni başladıysanız, illüstrasyon çalışmaları yapmak istiyorsanız mutlaka küçük küçük basit denemeler yapın. Daha sonra büyük çalışmalara geçin. Çünkü biraz teknik başta zorlayabilir sizi. Zor bir şeyle başlarsanız eğer, yapamazsanız umudunuz kırılır. Yapamayacağınızı düşünebilirsiniz ve vazgeçersiniz. Ama basit denemeler yaparak ilerleme kaydettiğinizi gördüğünüzde zaten yapmak isteyeceksiniz. Denedikçe de, çalıştıkça da daha güzel işler ortaya çıkardığınızı göreceksiniz. Şimdi saksımı da çizdim. Çok fazla detaya girmiyorum. Hemen fazla koyu olan yerlerimi silgiyle biraz hafifletiyorum. İstersen böyle aralara şöyle çizimimi de tamamladıktan sonra. Şimdi renkleri hiçbir zaman paletten aldığımız gibi kullanmıyoruz sulu boyada. Öncelikle ona dikkat etmemiz gerekiyor. Boyalarımı ıslatıyorum biraz, nemlendiriyorum önce kullanacağım renkleri. Yeşil tonlarını kullanacağım. Ama ben biraz mavi de eklemeyi seviyorum kaktüs çalışırken. Yeşil boyamı burada paletimi aldım, hazırladım. Şimdi hemen renkten renge geçerken mutlaka suyunuzda fırçanızı temizleyin. Yanına bu yeşili de aldım ve biraz iki yeşili birbirine karıştırıyorum. Sulu boya kağıdı olmayabilir. Bu durumda nasıl ilerliyoruz görelim. Hemen çok ıslatmadan ve boyamı çok koyu şekilde kullanmadan uyguluyorum. Dip kısmına biraz daha şöyle koyu renk uyguladım ve dağıttım. Boyamı tekrar, fırçamı tekrar temizledim. Tekrar açık yeşilimi aldım. Biraz sulandıralım. Boyayı orta kısma doğru açık tonda yayıyorum. Şimdi burada koyu yeşille biraz daha kenarlara dağıtıp tonlama yapabilirim artık.
Bu şekilde renklerin birbirine karışması da daha hoş görünüyor. Bu tarafa da hemen kurumadan çok az tonlama yaptım. Ama asıl tonlamayı ikinci katta yapacağız. Yine burada açık renk uyguladım mümkün olduğunca. Yine dip kısmında biraz koyulaştırıyorum. Şimdi ben biraz mavi katmayı seviyorum içine demiştim. Yeşilin içine çok az mavi ekliyorum. Şöyle farklı bir ton elde ediyorum. Renk denemeleri yapın mutlaka. Hatta ekstra bir kağıdınız olsun renk denemeleri yapabileceğiniz. İlk önce mesela kağıt üzerinde denemeler yapın. Rengi sevip sevmeyeceğinize karar verin. Yani şunu söylemek istiyorum. Paletten boyayı aldığım gibi kullandığımda böyle koyu ve acı bir renk elde ediyorum. Ama burada karıştırdığımda daha yumuşak renkler elde ediyorum. Daha doğada bulunabilen, hoş görünen, göze hitap eden renkler yakalıyorum. Suyla dağıttım boyamı. Aşağı yukarı zeminimizi oluşturduk. Şimdi biraz daha kurumasını bekleyeceğim. Bu arada alt tarafa saksımıza renk verebiliriz. Şöyle açık bir renkle yine başlayacağım. Şurada biraz kahverengi alıp karıştırıyorum. Ve suyla boyayı açarak çok koyu şekilde uygulamadan dağıtıyorum. Bir tarafı daha aydınlık bırakmak adına böyle arada boşluklar bırakabilirsiniz. Işık vuruyor gibi görünmesi için, o aydınlık hissini yakalamak için bu şekilde bırakabilirsiniz. Sonra zemine tekrardan çalışırken düzeltme imkanımız var onların. Tekrardan biraz maviyle karıştıralım yeşilimizi. Gördüğünüz gibi şu parçaların kenarlarına uyguluyorum ki boyayı. Bu kaktüsün dilim dilim oluşunu bize versin.
Şimdi hemen yine alt kısma biraz daha koyuluk veriyorum. Fırçamı dokundurup çekiyorum. Şöyle dokundurup çekiyorum sadece. Minik minik hareketlerle. Fırçamı sürmüyorum, yaymıyorum. Sadece minik minik hareketlerle boyayı kağıda vuruyorum. Fırçamı temizledim, fazla suyunu aldım. Fırçamın nemli haliyle boyayı yayıyorum. Gelelim arka kısma. Arka kısmı da bu şekilde veriyorum. Sonra içini daha koyu renge boyayacağım kuruduktan sonra. Birbirine karışmaması için biraz bekleyeceğim. Şimdi tekrar yine koyu kahverengimi, biraz şu kahveden de kullanalım, acı kahveden alıp yine buraya minik hareketlerle bırakıyorum. Sadece dokunduruyorum fırçamı, dağıtmıyorum. Minik gölgeler oluşturuyorum. Evet. Şimdi kaktüsümüze minik de bir çiçek yapalım hemen. Şöyle bir pembe tonu kullanmak istiyorum. Güzel. Canlı bir pembe. Basit hareketlerle. Çok böyle canınızı sıkmayacak, basitçe yapabileceğiniz bir çiçek. Şu arada kalan beyazlıkları kapatmayın. Onlar kalsın. Onlar mutlaka sulu boyanızın daha güzel görünmesine yardımcı oluyorlar. O yüzden hiç onlar kaldı diye dert edinip kapatmaya çalışmayın sakın. Tekrar kahverengimle buraya yine bir koyuluk oluşturuyorum. Kaktüsümün zemini hazır. Şimdi üzerine dikenlerini yapacağım. Ondan sonra belki altına bir gölge veririm ve kaktüsümü bitirmiş olacağım. Aslında bu kadar hızlı ve çabuk yapabileceğiniz güzel bir illüstrasyon çalışması. Pratik yaparak kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Yine koyu yeşil kullanacağım. Koyu yeşilin içine bu sefer biraz da bu siyah ve kahve karışımından ekliyorum ki Daha doğal görünsün. Direkt siyah yaparsam eğer çok iyi görünmeyeceğini düşündüm. Fırçamızın kenarıyla şerit halinde geçmiyorum dikkat ettiyseniz, belli yerlerine minik minik çizgiler dokundurup çekiyorum. Evet. Şöyle minik dikenlerini yapıyoruz. İstediğiniz şekilde daha sık ya da daha az yapabilirsiniz bu dikenleri. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet. Son bir saksıma koyuluk geçip bitireceğim. Buraya koyuluk vermemin nedeni saksının bu üst kısmıyla altının birbirinden ayrılması. Biraz açık renkle tekrar geçtiğimizde. Evet. Kaktüsümüz hazır sayılır. Şimdi biraz morla çiçeğime gölge vermek istiyorum. Daha tatlış, daha sevimli görünmesi için. Artık ne derseniz. Bir de altına hafif bir gölge verirsek eğer illüstrasyon çalışmamız bence sonuçlanmış olacak. Bu tarafa doğru gelecek gölgesi. Biraz daha şöyle gri tonda olsun. Bahsetmek istediğim buydu. Eğer ki sulu boya kağıdı kullanıyorsanız kağıdı ıslattığınızda boya bu şekilde kendiliğinden yayılıyor ve gölge daha hoş, daha yumuşak bir şekilde verilebilir.
Ama elinizde şimdilik sulu boya kağıdı yoksa mutlaka normal resim kağıdıyla deneme yapın. Çünkü pratik yaptıkça geliştirebileceğiniz bir teknik sulu boya. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen pratik yapmaya başlamanız lazım. Evet. Bu şekilde eğer ki şuradaki yeşili kafama takacaksam şöyle yapabilirim. Hemen yeşil boyamı hazırlayıp bu şekilde küçük sıçratmalar da yaptığımda o da çok gözünüzü rahatsız etmeyecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde sulu boya denemelerine başlayabilirsiniz.